İnşallah.
Yemekler nasıl peki Hanife?
Çok güzel yapacağım.
Vallahi.
Çünkü babam aşçı. Ben aşçı kızıyım. Evet.
Ya dün söylemedi, fırsat olmadı tabii daha
Evet. Evet.
Evet, evet.
şey yaptık. Aşçı kızısın.
Evet.
Ne kadar güzel. Babanın adı ne?
Zekai.
Zekai Bey hayatta.
Evet. Evet tabii.
Buradan ellerinden öpüyoruz. Zekai Bey'e saygılar.
Evet.
Aşçı. Kaç yıllık aşçı?
Evet. Babam yirmi yıl ızgara ustalığı yaptı. Kendi iş yerinde, kapalı çarşıda çalıştı.
Oo. Kendi iş yerinde. Ne güzel.
Tabii şimdi de bir firmada tekrardan aşçılık yapıyor. Hala çalışıyor.
Hala devam. Allah kolaylık versin.
Amin inşallah.
E sen de kim bilir aşçı babadan neler neler.
Tabii annem de çok güzel yemekler yapıyor.
Evet.
Onu
Vallahi.
Aa, evet,
geçemem.
O zaman bu haftaki gelinler sıkı durun.
annesi çok güzel.
Tı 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 tın.
Yani
<laughs> Evet.
Hanife çok iddialı.
çok çok
İnşallah.
Biz de bu arada nişanlı olup yarışıp da birinci olanlar oldu geçen sezon. Onu da hatırlatayım yani.
İnşallah ben de birinci olacağım.
Bunun yılla
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
yaşla alakası yokmuş, gördük, tecrübeyle sabit.
Tabii.
Peki menünde say bana Hanifeciğim.
Menümde közlenmiş mozzarella peynirli domates çorbası var.
Efendim?
Evet.
Oo, güzel başladık.
<laughs> Avcı böreği yapacağım.
Süper. Avcı böreği.
Evet. E, fasulye turşusu.
Ha dün diyordun fasulyemi getirttim
Evet.
Evet.
memleketten diye. Süper fasulye turşusu.
Peynirli kırmızı biber e, dolması yapacağım fırında o da.
Tamam.
E,
Ana yemeğe geçebiliriz artık.
e, yok, bir ara sıcak daha var.
Bir de sarmamız var.
Lahana sarmamız var.
Lahana sarmamız var.
Evet.
Aa!
Lahana sarması saracağım.
Dört adet mi diyor, duydum ben, yanlış
Evet, dört
Evet.
duymadım ya.
tane ara
Vallahi güzel.
<laughs>
sıcağımız var.
Vay vay vay.
Lahana sarması saracağım.
Oh bir de lahana saracağım.
Ana yemekte de e, fırında garnitürlü filet mignon yapacağım. Babamın tarifi bu da.
Dana file
<laughs>
Çok güzel ama çok güzel oluyor.
Ay.
Evet.
Ay ay heyecanlandık.
Çok güzel olacak.
İftarda bugün güzel yemekler var
İnşallah.
Evet.
desene bize inşallah.
İnşallah, evet, inşallah.
Yanında ne var dana filet mignonun?
Onun da e, patates püresi yapacağım tereyağlı.
Oh, oh be, oh pilav diyeceksin diyordum, koptu bir an.
Evet. Yok, tereyağlı patates püresi yapacağım.
Süper, iyi gider.
E, şeker pancar salatası yapacağım. Evet.
İşte aşçı babanın, aşçı adayı kızı mı diyeyim?
<laughs>
Sen şanslısın ha, evlenince yarın bir gün.
Evet, evet, çok şanslıyım. Çok
Aysel Hanım.
İnşallah.
şanslıyım gelinden yana.
Okan da tabii ki şanslı
Çok, evet,
Tabii.
olacak inşallah.
çok şanslı. Evet.
İnşallah.
Yaptın mı peki hiç bu süreçte yemeğini tadabilme şansınız oldu mu Hanife Nene bir vesileyle?
Evet, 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 evet.
Şöyle, zaten dün denedik her şeyi.
Evet,
Yani dün
İşte bu.
denedik.
aslında iki buçuk saat tuttuk ve denedik.
İşte bu.
Çok güzel oldu her şey.
Süper. Ve tatlıya geçiyoruz.
Tatlı da e, fındıklı şekerpare.
Aman da ne güzelmiş.
Evet. Evet.
Peki o zaman tatlışkom seni mutfağa yollayayım. Daha doğrusu odaya yollayayım, mutfakta görüşmek üzere diyelim.
Tamamdır. Tamamdır.
Sen elini ayağını
Görüşmek üzere.
Ay.
dezenfektasyonunu her şeyini yap gel.
Tamamdır.
Hadi görüşürüz mutfakta.
Şimdi menüyü bir şey diyemem. Hiç sevdiğim, bildiğim bir menü değil. Onun için de bir şey diyemem. Belki yiyince hoşumuza gider gitmez, ona da bir şey demiyorum. Lahana sarmasını biliyorum. Şekerpareyi biliyorum. Şeker pancarını biliyorum. Onun da salatasını bilmiyorum.
Ben menüyü güzel buldum ama o şeyi patates püresini sevmedim.
Yapma, yani şey bulmadım, iyi bulmadım. Mozzarella çorbasını da hiç duymadım. Filemyon da duymadım. Fasulye turşusunu biliyorum, lahana dolmasını biliyorum. Pancar salatasını da biliyorum. Onu yemiştim, hoşuma gitmişti bir yerde. Biraz tadımsı olur o.
Turşusu kolay, biber dolması kolay, avcı böreği kolay. Diğerlerini zaten bilmiyorum yani, ana yemeğini bilmiyorum yani. Bildiklerimden kolaylar var, öbürlerini de bilmiyorum.
Aysel Hanım her şeyi beğendi mesela. Zannedersem dolma biraz çiğ olmuştu, yaprağı pişmemişti dedi. Diğerlerinin hepsini beğendi mesela. Ben ondan öyle üç beklemiyordum. Ama e, puanı kaldırdınca ben şok oldum. Sonra dedi ki yok işte böyle olmuş, bahane buldu yani. Ama şimdi sıra bende. Ama şimdi aynı şeyler onlar yaşayacak yani. Ben onlara da yaşatacağım yani bunu.
Çok çeker.
Hı, tamam. Evet.
Öyle midir?
Çok çok tatlı gelinim, çok göründü.
Göründüğü gibi midir? Çok şanslısınız.
Çok güzel anlaşıyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
Çok güzel mesajlaşıyoruz. Sanki böyle kayınvalide gelin değil ne yani çok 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 güzel anlaşıyoruz.
Mesaj, sen gene teknoloji nimetlerinden faydalanıyorsun. Birbirinizi like'lıyorsunuz. D M'den mesaj yolluyorsun sen ona.
Çok iyi. Evet, evet, aynen.
Var mı peki hiç böyle hani hmm, dur bakayım ileride seni düşündürten şimdiden böyle bu huyu acaba evlenince değişir mi, değişmeli mi falan diyebileceğim bir şey?
Yok, şu an hiçbir kötü huyunu görmedim.
Aman aman ne görmezsiniz inşallah.
Çok iyi, iyi ve anneden de kaynaklanıyor, ailede.
Kötü huy demeyelim de biz ona. Öne çıkan karakteristik özellik diyelim.
Evet, evet. Evet, aynen.
Hepsini de kötü olarak algılamıyoruz zaten.
Yani evet, annesinden hani çok böyle hep saygılı yetiştirmiş, saygılı. Büyüklerine her zaman saygılı olacaksın. Öyle öyle görmüşler. O yüzden çok şanslıyım.
Ne güzel. Ne şanslısın.
Ama işte Hanife baskın karakterli biraz.
Ama öyle mi?
Evet, oğlumu biraz aldı eline.
Aldı eline.
Yani evet, biraz inşallah ipler elinde yani.
Ha, ipler elinde mi?
Ama öyle olmasından da memnunum. Biraz evet memnunum yani.
Ha iyi. Erkeklerin birazcık e, çekip çevrilmeye ihtiyaçları da oluyor aslında.
Evet, yönlendirmesi gerekiyor.
Kaç yaşında Okan?
Evet, evet. yirmi altı.
E, yirmi altı, o da çok genç.
O da genç, evet.
Hani biz hanımlar, kadınlar yapımız, doğamız gereği Allah vergisi birazcık bir şeyleri daha iyi hani algılayıp şey yapıp hani ev düzeni ise, evlilikle ilgiliyse ne bileyim organize etmek bir takım şeyleri gibiyse bilemem ama başka şeyleri de bilemiyorum yani.
Evet. Evet, evet. Yani her zaman evet, evet. Evet.
Ama baskın karakter diyorsun.
Artık ona baskın karakter, evet.
Göreceğiz bakalım baskın karakter neler yapacak bugün mutfakta.
Evet.
Geçelim mi?
İnşallah çok güzel olacak. Geçelim Zuhal Hanım.
İnşallah. Hadi bakalım buyur mutfağa gidelim.